Yürü git topu al, topu al.
Çekiyor mu şimdi bu?
Yiğit'cim topu al.
Şu çekiyor mu? Nereden görüyorum?
Kırmızı ışık yanıyor şu anda. Yanıyor mu?
Şurada yanıyor.
Tamam. Çekiyor şu anda.
Aferin Yiğit'e.
Aldı. Aldı.
Hadi bir de suya dal bakalım.
Top, topla beraber Yiğit bir atlıyor kendisi bak şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika. Bas, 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 bas. Bak şimdi.
Evet, hadi atla bakalım.
Top bir dakika bekleyeceğiz. Ağzını kapatıyorsun. Ağzını kapatıyoruz. Atlıyoruz. Topu yakalayacağız. Atla çabuk. Ağzını. Vaa, koş koş topu al. Basınca duruyor annesi. <laughs> Anneye söyle.
Vardı, burada kayboldu.
Anneye de söyle.
Evet aşkım.
Var mı? <laughs> Anneye göster bu topu anneye. Bu.
Hadi bir daha atlasın babası.
Atlamak ister misin? Atlamak ister misin? Yağmuru da çek annesi bak. Yağmur da orada. Nasıl yüzüyor bir bak.
Teyzesi bir havlu getirebilir misin?
Yeter sana.